Herkese selam. Bugün beraber nereye gidiyoruz? Bir markanın influencerlık programına seçildim. Ecelara diye bir marka. Ve bunun tanışma etkinliği var. Bayağı heyecanlıyım çünkü aldığım ikinci influencerlık işi ve merak ediyorum nasıl bir şey ortaya çıkacak, neler yaşanacak diye. Bakalım nasıl bir gün olacak, nasıl insanlar var. Umarım güzel geçer. Az önce duş aldım. Birazdan makyajımı yapacağım. Ondan önce de okulda bütünleme sınavına girmem lazım. Niye bütünleme diye sorarsanız, bütün final haftasında Danimarka'daydım. Daha video gelemedi ama gelecek. İkinci part, daha doğrusu birinci partı yükledim. O şekilde yani birazdan makyajımı yapacağım ve bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bayağı sade bir şey düşünüyorum aslında. Yani aşırı abartıya kaçmak istemiyorum. Ne giyeceğime de henüz karar vermedim ama böyle yine sade bir şey düşünüyorum yani yine abartıya kaçmayan bir şey. Bir de okulum Fatih'te, o sınırlar içinde kısa bir şey giyemeyeceğim zaten. Uzun bir şey giyeceğim <laughs> büyük ihtimalle yani altıma. O şekilde. Makyajımı bitirdim. Gerçekten dediğim gibi aşırı sade bir şey oldu yani. Şu şekilde sadece birazcık böyle far ile eyeliner yaptım. Ondan sonra da biraz rimel sürdüm. Bu kadar yani. Bir de kaşlarımı düzelttim. Rujumu nude bir şey tercih ettim. Bilmiyorum, gün ortasında belki lip gloss'a geçiş yaparım. Ama şimdilik böyle iyiyim gibi.
İşte böyle böyle yavaş yavaş hani bu marka elçiliği konusunda hani ilerlemeyi düşünüyoruz hani. Sizin için de bu bir
Az önce çıktık ve bayağı güzel geçti. Markayı aşırı sevdim. Enerjileri çok tatlı. Yani her şey çok güzel geçti gerçekten. Bakalım devamı nasıl olacak. Şu an saçım başım dağılmış bu arada. Bayağı bizim için yemek vesaire bir şeyler hazırlamışlar. İşte içeceklerimizi getirdiler falan. Çok tatlı ilgilendiler bizimle. Birkaç etkinlik olacakmış yakında, festival vesaire. Bakalım nasıl geçecek, nasıl olacak. Heyecanlı bir şekilde bekliyorum.
İlk kutu açılım videomun bu şekilde olmaması gerekiyordu. Neyse. Şöyle tatlış bir kutumuz var. Şu şekilde çok tatlı bir şekilde paketlenmiş. Tabii ki ben yine üstün olmayan yeteneklerimle bunu açamadım. Wow, tatlı ve aşırı hoş. Aşırı hoş bir set. Bayıldım şu an. Hemen bunu denemem lazım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Gerçekten bayağı hoş durdu. Tam antrenmanlık bir setmiş. Böyle bir set. Arkası da şöyle göstereyim.